Merhaba Ultrafenciler. Bu hafta sizlerle 5. sınıflarda eksik kalan video çözümlerimizi tamamlayacağız. Bunun için hemen birinci denememizin video çözümüyle başlayalım. Aşağıda verilen görselde Dünya ve Ay'ın bazı hareketleri numaralandırılarak gösterilmiş. Buna göre bu hareketlerin bir tam turunun tamamlanma süreleriyle ilgili aşağıda verilen grafiklerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi bana burada 1 ile Dünyanın kendi etrafında dönme hareketi, bu bir gün. 2 ile Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi 365 gün. Başka ne vermiş bize? 3 ile ayın kendi etrafında dönme hareketi. Bu da yaklaşık olarak 27 gün. Burada 4 ile gösterilen ayın dünya etrafında dolanma hareketi. Bu da kendi etrafında dönme hareketi ile aynı sürede gerçekleşiyor. Yaklaşık olarak 27 gün. O zaman burada en uzun sütun grafiğine sahip olan 2 olması gerekiyor. Olabilir, olabilir, olabilir. Şunu bir götür. Sonra burada ne olması gerekiyor? En kısanın 1 olması gerekiyor. Olabilir, olabilir, götür. Çünkü 3 ve 4'ten uzun vermiş. 3 ile 4'ün de birbirine eşit olması gerekiyor. Bunu sağlayan B şıkkı. Kübra ayın dünya etrafındaki dolanmasını göstermek için basketbol topu, tenis topu ve bezelye tanesi kullanarak aşağıdaki modeli bize oluşturmuş. Kübra'nın hazırladığı model için aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Hemen bir bakayım. Şu güneş, şu dünya, bu da ayın bulunduğu konumlarmış. Bezelye tanesi K konumunda iken ay yeni ay evresindedir. Bakın ayın dünya ile güneş arasına girdiğinde dünyanın geceyi yaşayan arka tarafından görülemediği bu evreye biz yeni ay diyoruz. Bu doğru. Bezelye tanesi N konumunda iken ay ilk dördün evresinde görülür. Bakın şurada sağdan sola doğru, yani burada saat yönünün tersinde bir hareket gerçekleşiyor. Şuraya geldiğimizde burası ilk dördündür. Bize ne demiş? L konumu, pardon N konumu demiş. L konumu dememiş. Dolayısıyla bak yanlışı bulduk. İlk dördün burada L'dir. Peki N ne olur? İlk dördünden sonra geldim. Dolunay. Sonra son dördün. Burası son dördündür. Hemen cevabı bulduk ama emin olmak için diğer şıkları bir eleyelim. Bezelye tanesi M konumunda iken ay dünyadan en parlak şekilde görülür. M'de dolunay evresi var. Evet, tamamı aydınlanıyor ve en parlak bir şekilde görülüyor. Bu doğru. Bezelye tanesi N ile K arasında iken ay dünyadan hilal şeklinde görülür diyor. Hemen bir bakayım N ile K nerede? Şurada. Yani son dördünle yeni Ay arasında evet burada hilal şeklinde gözlemleriz. Doğru, hilal biliyorsunuz ki bu bir ara evre, şişkin ay gibi. Hemen cevabımızı işaretleyip geçelim. Şekilde dünyadan bakıldığında ayın ana evrelerinden bazılarının görünümleri bize verilmiş. Hatta dördünü birden vermiş. Şekli inceleyen Bahadır ve Emre'nin bazı sorulara verdiği cevaplar da tabloda bize verilmiş. Bahadır ve Emine sadece birer soruya doğru cevap verdiğine göre 1 ve 2 numaralı yerlere aşağıdaki seçeneklerden hangisinin yazılması gerekiyor diye bana soruyor. Şimdi burada iki soruya cevap veriyor. Bu iki soruya verdiği cevaplardan bir tanesi doğru olacak, bir tanesi hatalı olacak. O zaman bana verilen üzerinden gideyim. Ayın X evresinden yaklaşık 21 gün sonra Z evresi gerçekleşir. Şimdi buradaki ayın evrelerini istiyorsanız bir yazalım üstüne. Bakın ters D şeklinde verilmiş. O zaman bu son dördün. Tamamı aydınlık verilmiş. Dolunay. Düz D şeklinde ilk dördün tamamı karanlık verilmiş yeni ay. Şimdi bana diyordu ki X evresi yani son dördün evresinden yaklaşık 21 gün sonra. Son dördünden sonra hemen sayalım. Bir hafta sonra yeni ay. Bir hafta daha geçti ilk dördün. Bir hafta daha geçti dolunay olması gerekiyor. Hemen bakalım. Dolunayı burada bana Y ile vermiş. Ama bak dikkat edersen soruda Z evresi mi gerçekleşir diyor. Hayır, Z evresi değil, Y evresi gerçekleşir. Burada o evet demiş, hatalı bir cevap vermiş. O zaman bakın bir hatalı cevap verecekti, bir doğru cevap verecekti. O zaman şuradaki birin buradaki sorunun doğru cevabı olması gerekiyor. O zaman hemen soruyu okuyalım. Ayın Y evresinden yaklaşık 14 gün sonra. Y evresi dolunay. Dolunaydan 14 gün sonra sayıyorum ben. Dolunaydan gittim. Ne geliyor? Son dördün bir hafta sonra. Bir hafta daha geçti. Yeni ay geliyor. Yani T. Evet. Ha bak o da T demiş. O zaman bu soruya doğru cevap vermemiz için bizim de burada evet dememiz gerekiyor. Tamam, o zaman Bahadır'da bir numarada evet olması gerekiyor. Diğer tarafa bakalım ikinci soruya. Ayın X evresinden yaklaşık 21 gün sonra, buna boş bırakmış. Üsttekini cevaplamam gerekiyor. Ayın Y evresinden yaklaşık 14 gün sonra T evresi mi gerçekleşir? Buna biz evet demiştik. Emine gitmiş, o da evet demiş. Doğru bilmiş. Ha bak bu soruyu doğru bildiyse 2'yi yanlış bilmesi gerekiyor. Hemen bakalım. Ayın X evresinden yaklaşık 21 gün sonra Z evresi mi gerçekleşir diyor. O zaman burada da buna da evet demesi gerekiyor. Çünkü Z evresi gerçekleşmiyor. Yanlış cevap verebilmesi için evet demesi gerekiyor. İkincisi de evet olacak. A şıkkı.
Bir grup öğrenci voleybol topu, pimpon topu ve ortası gözlem yapmak için delinmiş karton parçaları ile güneş ve dünya modellerini aşağıdaki gibi oluşturuyorlar. Öğrencilerin sıralanma şekillerinde Emre ile Taha arasında 40 adım bir mesafe varmış. Ayşe elindeki karton ile önce Emre'nin bulunduğu konumdan Taha'nın elindeki voleybol topuna bakıyor. Daha sonra da Taha'nın bulunduğu konumdan Emre'nin elinde bulunan pimpon topuna bakıyor. Demek ki bu aradaki o 40 adımlık mesafe o yuvarlağın içerisinden bu cisimleri tamamen görebilmemize yetecek kadar bir mesafe. Öğrenciler yaptıkları etkinlikle hangilerini gözlemleyebilir diye bana soruyor. Bakalım hemen. Gök cisimlerinin büyüklüklerinin birbirinden farklı olduğunu, evet burada o deliğin içerisinde kapladığı alandan o büyüklüklerinin birbirinden farklı olduğunu rahat bir şekilde Ayşe görebilir. Gök cisimlerinin şekillerinin küre şeklinde olduğu, evet baktığı zaman zaten burada küresel bir şekle sahip olduğunu görebiliyor. Her iki gök cisminin de katmanlardan oluştuğu. Bakın dünyada güneş de katmanlardan oluşuyor ama burada yapılan etkinlikte biz bunu gözlemleyemeyiz. Çünkü burada yapılan etkinlikte bunların katmanlarıyla ilgili bir şey bize verilmemiş. Dolayısıyla bu kalsın kenarda. Şimdi yukarıda bize üçgen ve yuvarlak sembolleri ile ilgili iki tane gök cismi verilmiş. Melis ve Mustafa aşağıdaki malzemeleri kullanarak bu gök cisimlerini büyüklüklerine göre modellemek istiyor. Yani bu iki tane gök cismi hangisi olabilir diye bana soruyor. Buna göre Mustafa ve Melis'in modellerinde malzemeleri hangi seçenekteki gibi kullanırsa doğru bir modelleme hazırlamış olur diye soruyor. Şimdi bakalım bu gök cisimleri hangileri? Kütlesinin büyük bir kısmı hidrojendir. Dünyaya en yakın yıldızdır. Zaten güneş sistemimizde tek yıldız var. Demek ki burada benim kullanacağım şunun üçgenin yani güneş olması gerekiyor. Yuvarlığa bakayım. Doğal uydusu ay, direkt dünya. O zaman benim burada kullanacağım modellemelerde üçgenin yuvarlaktan daha büyük olması gerekiyor. Güneş dünyadan daha büyüktür. Hemen bakalım. Olabilir. Bak, pilates topu daha büyük. Şu şıkkı götür. Olabilir. Pilates topu daha büyük, götür. Melis'inkine bakalım. Aynı şekilde onda da üçgenin daha büyük olması gerekiyor. Daha küçük vermiş, götür. Daha büyük olabilir. Dünyadan bakıldığında ay, yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün gibi isimlendirilerek farklı şekillerde görülür. Bu durumun nedeniyle ilgili yorum yapan öğrencilerden hangilerinin yorumunun doğru olduğu bana soruluyor. Bakalım hemen yorumlara. Ayın dünya etrafında dolanma hareketi yapması sonucunda ayın dünya ve güneşe göre konumunun değişmesi. Evet, bu durumda da aydınlanan alanlar değişiyor ve biz ayı farklı şekillerde görüyoruz. Dolayısıyla bu doğru. Bunu aldım.
Ümit, ayın güneş etrafında dolanma hareketi yapmasıdır diyor. Şimdi güneş etrafında biraz az kalır çünkü güneş etrafında değil de dünya etrafında desek daha doğru. Zaten dünya etrafında dönüyor dersek dünya ile birlikte güneşin etrafında da dönüyor. Burada sadece güneş etrafında dolanma hareketi güzel bir ifade olmamış. Çünkü sadece bu güneşin etrafında dolanmıyor. Kalsın bu kenarda. Ay ve dünyanın güneş etrafındaki hareketini 27.3 günde tamamlamasıdır diyor. Şimdi ay ve dünyanın güneş etrafındaki hareketini, şimdi ay dünya etrafında 27.3 günde tamamlıyor. Dünya güneş etrafında 365 günde tamamlıyor. Özür dilerim. Dolayısıyla buradaki bilgi hatalı bir bilgi. O zaman burada ben sadece Aysel'in doğru olduğunu söyleyebilirim. Bilgi. Ay dünyanın uydusudur. Güneş ışınlarını alan yüzeyi sürekli değişir. Gökyüzü gözlemlerinde ayın gözlemlenen şekilleri farklılık göstermektedir. Bazen ayı göremeyebiliriz. Bazen de çok parlak bir şekilde karşımıza çıkar. Yukarıda verilen bilgiden yola çıkılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin yapılamayacağı bana soruluyor. Bakalım hemen. Ay yüzeyinin ışık alan kısımlarının değişmesi dönme hareketi yaptığını gösterir diyor. Şimdi kendi etrafında dönmesi ve dünyanın etrafında dolanması sonucunda aydınlanan alanlar değişiyor. Yani evreler değişiyor. Bu doğru. Ayın gökyüzünde farklı şekillerde görünmesi dolanma hareketi yaptığını gösterir. Az önce A şıkkında söyledik. Dönme ile birlikte dünya etrafında bir de dolanma yapıyoruz. Doğru. Ay hem dönme hem dolanma hareketini aynı anda yapan bir gök cismidir. Doğru. Hem dünyanın hem de güneşin etrafında dolanıyor. Ay güneşin etrafında dönme hareketi yaparak aldığı ışığı yansıtır diyor. Şimdi ay güneş etrafında dönme hareketi yapmaz. Oradaki hareket dolanma hareketi. Işığı yansıtması doğru ama şuradaki dönme yerine dolanma demesi gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Fen bilimleri öğretmeni 1, 2, 3 ve 4 numaralı okları ve dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünü gösteren oku şekildeki gibi tahtaya çizmiş. Öğretmen öğrencilerinden sadece doğru okları kullanarak tüm şekli defterinize çizin diyormuş. Ayın dönme ve dolanma hareketlerinden her ikisini de yanlış bilen Anıl görseli defterine çizerken hangi okları kullanamaz diyor. Ha, Anıl yanlış çizecekmiş. Hangi okları kullanamaz dediğine göre o zaman doğru olan okları kullanamayacak Anıl. Peki bu görsel üzerinde doğru olan hangisi? Burada bize kopya olarak dikkat ederseniz dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini vermiş. Dolayısıyla saat yönünün tersinde ay da aynı yönde kendi etrafında, kendi ekseninde dönme hareketi yapıyor. Dolayısıyla ay için 2 doğru.
Demek ki Anıl yanlış yaptığına göre doğruyu yazamaz. 2'yi alacağım. Peki ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi, bu da aynı şekilde şu yönde gerçekleşecek. Bu da 3. Anıl bunu da yanlış yazacağı için 3'ü de alamaz. 2 ile 3 C şıkkı. 5A sınıfı öğrencileri ayın özellikleriyle ilgili aşağıdaki pankartları hazırlamışlar. Buna göre hangi öğrencilerin pankartında yazan özellikler ayın atmosferinin yok denecek kadar az olmasıyla ilgilidir diyor. Yüzeyi ince bir toz tabakası bulundurur diyor. Şimdi bu yeryüzü şekilleriyle, yani o zeminiyle alakalı bir durum. Çok fazla zorlarsak belki sıcaklık farkından çıkartabiliriz ama dolaylı olarak gideceğiz. Bu nedenle kalsın kenarda bir. Direkt bana çünkü bunu vermiyor. Ayda gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Evet bakın, atmosferinin çok ince olması orada gündüz ve gece arasında inanılmaz derecede sıcaklık farkına neden olur. O zaman bunu mutlaka almam gerekiyor benim. Yağış, rüzgar gibi hava olayları ayda görünmez. Bakın dünyadaki gibi hava olaylarının gerçekleşebileceği kadar kalın bir atmosfer yok. Bu da atmosferinin zaten ince olmasından kaynaklanan bir durum. Bunu da aldım. Ayın yüzeyi pürüzsüz değildir. Ayın yüzeyinde dağlar, vadiler ve kayalıklar bulunur. Bu da ilk başta Elif Sena'nın söylediği gibi onun yüzey şekilleriyle alakalı bir durum. Bunu da götürdüm. O zaman ne oldu? Derin ve yağmur. Aşağıdaki öğrenciler Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili bize bilgiler vermişler. Öğrencilerin verdiği bilgiler için ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bir bakayım. Kutay, Ay geceleri kendi ışığı ile parlar. Sıkıntılı. Ay kendi ışığıyla parlamaz. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Burada bir sıkıntı var. Güneş sıcaktır, gazlardan oluşur ve en çok helyum gazı içerir. Güneşin sıcak olması doğru, gazlardan oluşması doğru ama en çok helyum değil, hidrojen içerir. Bak burada da bir sıkıntı var. Zafer, güneş ve dünyanın büyüklüklerini modellemek için basketbol topu ve bilye kullanabilirim. Evet, güneş, basketbol topu, bilye, dünya olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Kutay, ayın yansıtıcı olduğunu bilmektedir diyor. Hayır, kendi ışığıyla parlar diyor. Yani yansıtıcı olduğunu bilmiyor. Gitti. Erdem, güneşin yapısını tam olarak bilmemektedir. Evet, en çok bulunan helyum değil, hidrojen. Bunu aldım. Zafer'in seçtiği malzemeler yanlıştır. Yok, Zafer'in seçtiği malzemeler doğru. Az önce söyledik. Basketbol topu güneş, bilye dünya olabilir. O zaman burada sadece ikinci ifademiz doğru.
Aşağıda dünya ve ayın birbirine göre hareketlerine ait bir model ve bu hareketlerin tamamlanmaları için geçen yaklaşık süreler bize verilmiş. Buna göre Z, Y, T ve N harfleri modeldeki 1, 2, 3 ve 4 hareketleri ile doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte bize verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi en uzun süre gerçekleşecek olan dünyanın güneş etrafındaki şu dolanma hareketi. O zaman en uzunun 4 olması gerekiyor. Yani ben Y'yi 4 ile eşleştirmem gerekiyor. Olur, olur, götür, götür. Sonra en kısa olan dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi. Bu da 3 numara. O zaman bunu da ne ile eşleştireceğim? Evet, cevap çıktı ama bir kontrol edeyim. Burada 1 ile gösterilen ayın kendi etrafında dönme, 2 ile gösterilen dünya etrafında dolanma hareketinin süreleri birbirine eşittir. Bu da yaklaşık olarak 27 gündür. O zaman burada ne yapması gerekiyor bana? 1 ile 2'yi eşit vermesi gerekiyor. Şimdi bakalım Z ve T olacak o zaman 1 ile 2. Tamam. Güneş bir yıldız olup temel olarak dünyada yaşamın devam etmesi için gerekli enerji kaynağımızdır. Aşağıda güneşle ilgili iki tane görsel bize verilmiş. Fatma öğretmen verilen bilgi ve görselleri sınıfta paylaşıyor. Öğrencilerden görselle ve bilgi hakkında yorum yapmalarını istiyor. Buna göre hangi öğrencilerin yapmış olduğu yorumların doğru olduğu bana soruluyor. Bakalım şimdi yorumlar neler? İki tane görsel verilmiş bize. Bunda güneş lekelerini vermiş, bunda güneşin katmanlarını vermiş. Birinci görselde güneşin daha soğuk bölgeleri olan güneş lekeleri verilmiştir. Doğru. Şuralar daha soğuk. O zaman Ahmet doğru. İkinci görselde katmanlı yapı yanlıştır. Çünkü güneş katmanlardan oluşmaz. Hayır. İkinci görsel doğru. Güneş katmanlı bir yapıdadır. Bu gitti. Güneşte enerji oluşumu hidrojen helyum dönüşümü sırasında gerçekleşir. Evet, Mehmet de doğru söylemiş. O zaman Ahmet ve Mehmet D şıkkı cevabımız. Aşağıda ay ile ilgili bir görsel bize verilmiş. Bu görselden yola çıkılarak seçeneklerde verilenlerden hangisi yanlış olur diye bana soruyor. Bakayım. Ay yüzeyinde çok sayıda bulunan girinti çıkıntılara krater denir. Doğru. Eğer ayın atmosferi daha kalın olsaydı bu girinti çıkıntılardan daha fazla olurdu. Hayır, bakın ayın atmosferinin ince olması nedeniyle oraya gelen gök taşları, yani atmosfere giren gök taşları sürtünmenin etkisiyle çok fazla aşınıp yok olamıyorlar. Mesela dünyaya geldiğinde atmosfer kalın olduğu için akkor hale geliyor. Bazen yeryüzüne kadar ulaşamadan gökyüzünde yanıp gidiyor. Burada ayda çok ince olduğu için Direkt yer buradaki ayın üzerine çarpıyor ve şekilde gördüğünüz kraterleri oluşturuyor. Eğer daha kalın olsaydı daha az düşecekti ya da daha düşük kuvvetlerle, küçük kuvvetlerle ayın yüzeyine çarpacaktı. Daha küçük orada çukurlar bırakacaktı. Dolayısıyla yanlışı buldum ben. Kalsın bir kenarda. Ayda atmosferin çok ince olması bu girintili çıkıntıların artmasına neden olur. Doğru. Az önce nedenlerini detaylandırdık zaten. Bir daha tekrar etmeyeyim. Ay yüzeyindeki girinti çıkıntılar meteor çarpması sonucunda oluşmuştur. Doğru. Aşağıdaki görselde ayın bir evresi bize verilmiş. Bu evreden yaklaşık 2 hafta önce ve 2 hafta sonra oluşan evrelerin görüntüsü hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi görsele baktığımda tamamının aydınlandığını görüyorum. O zaman bu dolunay. Şimdi dolunaydan 2 hafta öncesi yeni aydır. Dolunaydan bir hafta önce ilk dördün. Bir hafta daha geldim geriye yeni ay. Zaten tek şık var. Aynı şekilde dolunaydan 2 hafta sonrası da yeni aydır. Çünkü dolunaydan bir hafta sonra son dördün. Bir hafta sonra yeni ay. Gök cisimlerinin aşağıdaki hareketlerinden hangisinin sonucunda ayın evreleri oluşur diye bana soruyor. Şimdi A şıkkında demiş ki ayın kendi etrafında dönme hareketi. Bakın ay sadece kendi etrafında dönseydi, güneş etrafında ya da dünyanın etrafında dolanma hareketi yapmasaydı dünyadan bakan bir kişi ayın hep aynı aydınlanan alanını görecekti. Yani ayın evrelerinden burada bahsedemeyiz. Burada ayın evrelerinin oluşmasının temel nedeni dünyanın etrafında da ayın dolanması. Şimdi kendi etrafında dönmeden sadece dünyanın etrafında dolansaydı gene ayın evreleri ortaya çıkardı. Ama burada biz ayın hep aynı yüzünü gözlemlemezdik. Hemen bir bakalım hangi şıkta bu bize verilmiş. Şunu götürdüm. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi değil. Ayın güneş etrafında dolanma hareketi. Yani buradaki asıl temel dünya etrafında dolanmasının söylenmesi gerekiyor. Tamam, haklısınız. Dünyanın etrafında dolanırken güneşin etrafında da dolanıyor ama buradaki doğru ifade dünya etrafında dolanmadır. Ayda dünyadaki gibi atmosfer yoktur. Ayrıca su ve oksijen de bulunmaz. Bunun sonucunda aşağıdakilerden hangisinin ayda görülme ihtimali azdır diyor. Şimdi su yok, oksijen yok. Dolayısıyla canlı yaşamın olması mümkün değil. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde Güneş, Dünya ve Ayın bazı hareketleri doğru olarak bize gösterilmiş diye soruyor. Bakalım. Dünya Güneşin etrafında, evet, saat yönünün tersinde dolanır. Bu doğru. Ay Dünyanın etrafında saat yönünün tersinde dolanır. Bu da doğru. Demek ki A şıkkından biz cevabımızı bulduk. Bak burada dünyayı ayın etrafında dolandırmış. Burada hepsi bir çizgi üzerinde döne döne gidiyorlar. Bu da yanlış. Aynı şekilde bu da yanlış.
Hızlıca diğer şıkları da bir eledik, emin olduk. Geçelim diğer soruya. Öykü güneş ile dünyanın büyüklüklerini karşılaştıracak şekildeki basketbol topu ve ceviz kullanılarak bir model oluşturmuş bize. Yapılan model göz önünde bulundurulduğunda verilenlerden hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Basketbol topu güneşi temsil etmektedir. Evet, daha büyük temsil edebilir. Diğeri de dünyadır. Ceviz dünyayı temsil etmektedir. Olabilir. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık olarak 109 katıdır. Bakın bu doğru bir bilgi ama buradaki modellemeden ben buna ulaşamam. Çünkü ölçümlerle ilgili herhangi bir şey bana verilmemiş. Yarıçapları hiçbir şey verilmemiş. Dolayısıyla buradan bu doğru bilgiye ulaşamayacağım için almıyorum. Çünkü çıkarım ulaşılabilir sorularında sadece verilen bilgiye ve o verilen görsel üzerinde görebildiğimiz şeyleri kabul edip doğru olarak alabiliriz. Yani var olan, gerçekte doğru olan bilgilere ben o görselden ya da metinden ulaşamıyorsam onu orada doğru olarak kabul edip işaretleyemem. Geçtim. Ayın bir tepsi gibi yuvarlak ve parlak göründüğü evrenin ismi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi ayın tamamen aydınlık olarak görüldüğü evresi dolunaydır. Aşağıdaki etkinlikte güneşle ilgili açıklamalar bize verilmiş. Etkinlikte açıklamalara uygun kavramlar yönünde ilerlendiğinde oluşan harfler yan yana yazılırsa aşağıdakilerden hangisi olur diye bana soruyor. Şimdi güneşin yapısında en çok bulunan gaz hidrojen gazıdır. O zaman U'yu alacağım. Götür. Götür. Güneşin gözümüzle gördüğümüz katmanıdır diyor. O zaman burada ne yapacağım ben? Ne vermiş bana? Hava küre vermiş, ışık küre vermiş. Işık küreyi biz görüyoruz. O zaman T'yi de götür. Cevap çıktı. Ama emin olalım. Güneşin benzediği şekil küre. F demiş mi? Demiş. Güneşin içinde bulunduğu gök cisimlerinin genel adıdır. Yıldız diyoruz biz bunlara. Ne? Evet. Cevabımız C şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.